Merhaba arkadaşlar, benim adım Gulshen Fidan, bilinçaltı uzmanıyım. Bugün sizinle bir yöntemi paylaşmak istiyorum. Kendinize dokunmak, ruhunuza dokunmak yardımcı olur. Bu hayat oyundur ve çok ciddi alıyoruz bu hayatı ve bu rolleri, hayat bir oyundur. Alan Tanrı'nın yaratmış bir oyun. Buraya ruh olarak geliyoruz. Sonra isim bize koyuyorlar. Anne baba bize nasıl davranmaya öğretiyor. Ama ilk bizim ayarlarımız ruh, alan bir parçasıyız. Ve ona dokunmak için rollerimizden biraz kurtulmamız lazım. Tabii ki şu an bu anda kurtulabilirsiniz ve kafanız rahatlayabilir ve ruhunuza dokunabilirsiniz. Ondan sonra ne hissedersiniz? Ruhunuzu hissedersiniz. Yani ruha dokununca hayat değişiyor. Kendinizi hissedersiniz. Değerli hissi, yani değerli olduğunuzu hatırlarsınız. Yani bu yöntem çok yardımcı oldu. Bütün benim arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Çünkü bu yöntemi benim hocamdan öğrendim ve bana da yardımcı oldu. Çok rahatlatıyor ve kendine dokunmak ve kendini bilmek adıyla, <laughs> yani kötü anlamda değil tabii ki, güzel anlamda kendini hissetmek. Diyelim, kötü anlamda anlamayın. Bu oyun, çok ciddi alıyoruz bu hayatı ve bizim bu hayatta rollerimiz var. İşte dünyaya geliyoruz. Mesela İslam dünyaya gelebiliriz. Yani ailemiz İslam'a inanır, ibadet eder ya da Yahudi olabiliriz. Yani biz tertemiziz. Geliyoruz bu hayata. Bize isim koyuluyor. İşte cinsiyet söylüyorlar, biz erkek ya da kadınız. Ufak çocuk bilmiyor yani cinsiyeti ne demek. İsmi de koyuyorlar. Nasıl davranmaya, çevreye nasıl davranmaya anneden babadan öğreniyoruz. Sonra okula gidiyoruz. Orada bize öğretiyorlar. Bu her şey bu dünyadaki oyunlar, rol, yani sistem diyelim. Ama Ruha dokunmak ne demek? Bu rollerini kenara atıp kendini hissetmek ve size yardımcı bir yöntem, yardım edecek bir yöntem biliyorum. Sizle paylaşacağım. Bu yöntem ne yapabilir size? Kendinizi bileceksiniz, kendinizi hissedeceksiniz ve bu roller siz olmadığınızı, yani sizi bir belli etmiyor. Yani siz Allah'ın bir parçasısınız. Anlattığım gibi denizden bir damla alınca kimyasal olarak aynısınız. Yani siz Allah'ın parçasısınız. Ama bu dünyaya gelince bize öğretiyorlar yani böyle davran, çevreye böyle davran. Yani bu sisteme girince bir roller yapmamız lazım. Bazı çok ağır roller de yapabiliyoruz. Çok sorumluluk alabiliyoruz ve vücudumuz yoruluyor. Psikolojik olarak kötü hissediyoruz kendimizi. Panik ataklar geçiriyorlar, depresyonlar. Bu her şey bu dünyadan ait. Yani Tanrı sizi buraya oynamaya gönderdi. Yani kendi kendini parçaladı ve her insana can verdi. Ruh, yani ruhunu açmak için bu yöntem çok yardımcı olur. Ama bu sistemden nasıl çıkmak? Yani çıkmaya da gerek yok aslında. Çünkü amacımız burada oynamak. Ama çoğu insan işte çok ciddi alıyor bu hayatı. Sonuç aynı. Hepimiz öleceğiz. Ama nasıl bu hayatı rengarenk yapmak, mutlu olmak, bütün rollerinizi kenara bırakıp kendinize dokunmak, yani ruhunuza dokunmak. Dinler size diyorlar ki korkun Allah'tan. Halbuki korku ve sevgi aynı zamanda yaşayamıyor. İki çok büyük bir duygu. Her Allah'tan korkuyorsanız demek ki kendinden de korkuyorsunuz, hayatınızdan da korkuyorsunuz ve kendinizi kabul edemiyorsunuz. Bu oyun çok ağır oluyor o zaman. Ama sevgiyle, sevgi nereden başlar? Kendinizi bulmak, kendinizi değer vermek, kendinizi sevmek başlıyor. Çünkü sizin içinizde her şey saklı. Her şey yalan. Allah tepededir. Yani yukarıda sizi her yer görüyor. Çünkü Allah sizin içinizde ruh olarak gelmiş. Size suç duygusu hissediyorsanız size ceza veriyor. Korku varsa sizin hayatınızı korku getiriyor. Ama sevgi varsa içinizde korkuları bir kenara bırakıp Kendinize izin verebilirsiniz. Bu hayatı rengarenk yaşamak. Her şey mümkün bana. Yani güzel anlamda kimseye zarar vermeden kendimi bu dünyada göstermek, yaratmak, bir şeyler yaratmak, güzel yaratmak için. Çünkü biz çoğu acı içindeyiz. Problemler, işte hep düşünüyoruz. Kafamız çok yoruyor bizi. Sonra işte depresyonlar, yaşlılık geliyor, panik ataklar oluyor. Çok ciddi alıyoruz ve böyle nesil nesil ölüyor. Zevk alamadan, bu hayattan zevk alamadan, yaratılmadan, yani bu dünyayı güzelleştirmek için mutlu insan lazım. Her mutlu değilseniz, içinizde cehennem yaşıyorsanız dışarıda da onu yani geliyor, yani oluyor. Mesela korkunuz varsa o korku mutlaka gerçekleşir. Böyle çalışıyor bu dünya. İçinizde neyse dışarıda vuruyor. O yüzden nasıl kendimize bir adım atmak, bütün rollerimiz kenara bırakıp ruhumuza dokunacağız. Ve size çoğu şeyi yanlış söylediler. Öldükten sonra cehenneme gidersiniz ya da cennete. Hayır, bu burada yaşıyoruz. Cennet ya da cehennem, her şey içinizde. Allah, Tanrı da içinizde. O Allah'a bir dokunmak, kendinizi sevmek, değer vermek için bu yöntem çok yardımcı olur size. Türkçem çok iyi değil ama anlatabiliyorum ve bakın korkmadan, dilim de çok mükemmel değil. Rus dilinde konuştuğum için ama korkmuyorum ve size paylaşmak istiyorum ve cesaretim var. Çünkü ruhumu açtım. Anlatabildim. Kim ne diyorsa umurunda değil. Çünkü benim amacım bu insanlara, bu hayatta yani tatmak, sevmek, sevgi izin vermek, kendi rengarenk yaşamak bu dünya varken çoğu insan acı içinde, suç duygular, bütün duygular, kötü duygular, frekansınız bozuluyor ve enerjiniz kararıyor. Yani cehennem yaşıyorsunuz içinizde. İçinizdeki o cehennemi yani size kurtarıp oradan cennet, içinizde cennet getirmek istiyorum. O yüzden Tabii çat pat Türkçem var ama anlatabiliyorum. İnşallah anlamışsınız. Bu yöntemi de anlarsınız inşallah. Ne istiyorum? Benim amacım. Her insanın bir yaptığı şey amacı. Mutlu olmanız lazım. Çünkü bu dünya mutlu insanlarla daha güzel oluyor. İhtiyacımız var. Bu karanlık zamanlarda mutlu insanlara ihtiyacımız var. Ne? Tek mutlu insan bu hayatı değiştirebilir. Güzel katabilir, güzellik katabilir. Ve siz de kendi hayatınıza çöpe atmazsınız. Nesil nesil böyle çok ciddi alıyorlar bu hayatı. Kendine yaşamaya izin vermiyorlar. <clears throat> Cezalandırıyorlar. Kafadaki yani bilinç konuşuyor da konuşuyor. İşte ayar veriyor, hakemlik yapıyor. Bu hepsi illüzyon. Şu an bu yöntemi göstereceğim. Kendini rahatlamak, kendinizi ruhunuza dokunmak yardımcı olur. Ben kimim? Ben kimim? Rollerinizi size bir kağıt lazım biraz. Rollerinizi yazmanız lazım. Rol, buradaki rolünüz ve rolünüzün <clears throat> gerçekler gerçekleşmiş yani nedeni. Mesela ben yazarım, ben bilinçaltı uzmanıyım burada. Benim rolüm. Çünkü okudum ve tedavi ediyorum insanlara. Nedeni? Çünkü burada insanları tedavi ediyorum. İşte bilinçaltıyla çalışıyorum, depresyondan çıkartıyorum insanları, panik ataktan kurtarıyorum ve buraya yazıyorum. Benim bir çocuklarım var, yani evliyim değil mi? Evliyim. Ben bir eşim. Çünkü kocam var. Ben bir anneyim. Çünkü çocuklarım var. Siz de kendi isminizi yazıyorsunuz burada. İsminiz, soyadınız. Ben kimim soruya cevap alana kadar her şeyi yazıyorsunuz buraya. Sizin çizgileriniz daha dolu olabilir. Yani rolünüz bir anneyim çünkü çocuklarım var mesela. Bir babayım çünkü çocuklarım var.